Herkese merhaba. Yine içimizin nefretle dolacağı bir haberle karşınızdayım. Habere başlamadan önce kanalıma destek amaçlı lütfen abone olun. Hepinizin bildiği üzere ülkemizde son bir haftadır Yörük kızı Müslüme'nin kaybolduğu ve 10 gün sonra cansız bedenine ulaşıldığı haberler gündemdeydi. Bu sabah mide bulandıran bir haber geldi. Türkiye'yi sarsacak DNA raporu. Müslüme'nin dedesi öz babası çıktı. Mersin'de kaybolduktan 10 gün sonra cansız bedenini bulunan 3 yaşındaki Müslüme'nin ölümüyle ilgili dedesi tutuklanmıştı. Sabahın haberine göre yapılan DNA analizinde Yörük kızı Müslüme'nin dedesi öz babası çıktı. Mersin'in Gülnar ilçesinde Yörük aile Mehmet ve Selvi Yağar çiftinin 3 yaşındaki kızı Müslüme'nin cansız bedeni kaybolduktan 10 gün sonra ormanlık alanda bulundu. Müslüme'nin cansız bedeni bulunduğu yerden 7 kilometre uzaklıkta 500 metre yükseklikteki bir dağın tepesinde bulundu. Küçük kızın ölümü sonrası bütün aile üyeleri gözaltına alındı. İfadelerine başvurulan aile bireyleri Müslüme'nin cenazesine de katılamadı. 4 gün sonra adliyeye sevk edilen aile üyelerinden dede Hasan Yağal tutuklandı. Anne, baba ve diğer kişiler ise serbest bırakıldı. Sabahtan Sema Alim Dalgıç'ın haberine göre Müslüme'nin cansız bedeninden adli tıp görevlilerince alınan DNA örneği dedesiyle uyumlu çıkarken babasıyla uyumsuz çıktı. Bu durum Müslüme'nin gerçek babasının Hasan Yağal olduğunu ortaya koydu. Müslüme'nin annesi serbest bırakıldıktan sonra Yanışlı mahallesindeki çadırlarına dönmüş, aile üyeleri ise iddialarla ilgili konuşmak istememişti. Anne Selvi Yağal, kayınpederim neden tutuklandı bilmiyorum demişti. Bu olayın birinci perdesi. Şimdi diğer bir detay daha aklımızı oynatmamıza sebep olabilir. Mide bulandıran bir detay daha. Müslüme'nin ardından ablasının da öz babası dede çıktı. Adli tıp kati sonuca ulaşmak için ileri incelemelerini sürdürürken dedenin diğer aile üyelerine de cinsel istismarda bulunduğu, Müslüme'nin 14 yaşındaki ablasının da babası olduğu öğrenildi. Peki siz bu iğrenç ve içler acısı haber hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yorumlar kısmından benimle paylaşın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.